İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte dört Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi Şok Market kataloğunda neler var bakalım. Kadın peluş ev botu otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz, otuz dokuz numara altmış beş lira. Kadın Wellsoft ev patiği otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz, kırk numara on sekiz lira. Çocuk bilekli panduf yirmi bir, yirmi üç ve yirmi dört, yirmi altı numara otuz lira. Paslanmaz çelik suluk yüz lira. Kapaklı kahve bardağı dört yüz mililitre on lira. Stil not defteri kırk sekiz yaprak on üç lira. Şirin ve eğitici kitap çeşitleri otuz beş lira. Barbie Chelsea bebek seksen lira. Pilsan kırılmaz arabalar üçlü elli lira. Pilsan T-Puzzle otuz iki parça yüz lira. Gokidi Melisa tekli bebek otuz santimetre elli beş lira. Hot Wheels Monster Trucks dev tekerlek ustası araçlar yüz lira. Kidi kovalı oyun hamuru setleri yirmi beş lira. Barbie, Frozen, Hot Wheels ve Cars lisanslı dev sürpriz yumurta kırk lira. Gokidi Mini Org yetmiş lira. Gokidi ördek ve balık olta seti elli lira. Pamuklu çift kişilik battaniye yüz seksen santime iki yüz yirmi santim ölçülerinde doksan lira, pamuklu tek kişilik battaniye yüz elli santime iki yüz santim ölçülerinde yetmiş beş lira. Çift kişilik flanel nevresim seti iki yüz santime iki yüz yirmi santim nevresim, iki adet yastık kılıfı ile birlikte iki yüz kırk lira. Visko dolgulu yastık seksen lira. Samsung altı programlı bulaşık makinesi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Altus altı kilo çamaşır makinesi beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Altus beş kilo sekiz yüz devir çamaşır makinesi beş bin yüz doksan dokuz lira. Fuji Plus on iki bin B T U inverter klima dokuz bin beş yüz doksan dokuz lira. Viame akıllı robot süpürge beyaz ve siyah renklerde dört bin yüz doksan dokuz lira. Legno bin sekiz yüz watt sandviç ve tost makinesi bin altı yüz doksan dokuz lira. Havit akıllı saat sesli telefon görüşmesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Avov on üç dilim radyatör bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Havit akıllı saat ultra ince beş yüz kırk dokuz lira. Havit projeksiyon cihazı iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Alpina set on beş siyah dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Alpina set on üç siyah üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Alpina on altı beyaz turbo ankastre set dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Alpina on dört beyaz turbo ankastre set üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Alpina beyaz cam ocak bin beş yüz doksan dokuz lira. Alpina siyah cam ocak bin dört yüz doksan dokuz lira. Elison tel sepetli çok amaçlı mutfak dolabı sekiz yüz yirmi dokuz lira.
iki yüz seksen santimetre aspiratör modüllü mutfak altı bin yedi yüz doksan dokuz lira. iki yüz santimetre aspiratör modüllü mutfak dört bin iki yüz doksan dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.